Hattımızda Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği Başkanı. Çünkü iş yeri sahipleri doğal olarak bu işten mağdur idiler. Çok ciddi miktarda bir döviz artışı oldu. Dövize bağlı kiraları nedeniyle e, yaptıkları iş artık bunu karşılamamaya başladı. Ama diğer taraftan A V M'lerin de yabancı para cinsinden kredilerle kurulduğu gerçeğini de unutmamak lazım. Bu gerçeği bugün itibariyle en fazla hatırlatan isim Hulusi Belgü. O da telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, kimse tabii e, işinin bozulmasını istemez kimsenin doğal olarak. E, iş yerlerinde ciddi bir sıkıntı olduğunu siz de kabul ediyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ama sizin durumunuz ne olacak?
Evet.
Yani o kontratlar Türk lirasına çevrildiğinde siz de borcunuzu Türk lirasına çevirebiliyor musunuz?
E, valla bunu biz bir buçuk sene evvel konuştuk. Bankalar Birliği'ne gittik. Hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı daha evvel de böyle bir söylemde bulunmuştu. T L e, borcumuzu e, Türk lirasına çevirelim.
Hı hı.
E, kiraları da Türk lirası alalım diye Bankalar Birliği ile görüştüğümüzde miktarın çok yüksek olduğunu, çünkü on beş milyar doların üstünde e, bizim borçluluğumuz, e, böyle bir fonlamanın imkan dahilinde olmadığını söylemişlerdi. Şimdi herhalde e, tahmin ediyorum e, bu kar- kararı kararı çıkartırken bu konularla ilgili çalışmalar yapılmıştır. E, şeyin,
Yapılıp yapılmadığından sizin haberiniz yok mu şu anda?
yani şu anda bir, bazı çalışmalar yapıldı. Ben konuşuyorum da kendileriyle ama detayını bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani ne olacak, ne bitecek ama nihayetinde hakikaten e, eğer biz Türk lirasına dönüyorsak borçlarımızın da Türk lirasına dönmesi lazım ki biz borçlarımızı ifa edelim. Çünkü çok büyük bir rakam on beş milyar dolar.
Türkiye'deki bankalara mı bu borç?
Yani çoğunluğu Türk bankalarıdır, evet.
Çoğunluğu Türk bankaları. Peki şimdi e, tabii Türk lirasına dönüş esnaf açısından, orada iş yeri sahipleri açısından iyi bir şey ama hangi kurdan dönecek bu? Bir ay içinde dönecek. Hangi kur geçerli olacak burada?
Evet. O da henüz belli değil. Şu anda bütün alışveriş merkezleri perakendecilerle bir araya gelip karşılıklı konuşup anlaşmak zorunda bir ay içerisinde. Bir ay içerisinde anlaşamadıkları takdirde e, herhalde sözleşmeler fesholuyor. Ona göre bir, bir yöntem bulunacak.
Bir ciddi, ciddi bir belirsizlik hissediyorum sesinizde de yani bu var.
Yani şu anda çok belirsizlik var biraz. Evet, evet, evet. Yani e, Türkiye Türk Türk lirasına dönülsün diye bir karar alındı ama e, bunun alt açılımları için biraz zamana ihtiyacımız var. Hepimiz göreceğiz.
E, peki çok zorlar mı mesela sizin e, dolar borçlarınız veya döviz cinsinden borçlarınız Türk lirasına dönmez ve Türk lirasıyla kiralama sistemi gelirse?
Zor, <laughs> zorlamaz olur mu?
Ne olur yani?
Tabii ki çok, çok, tabii ki çok zorlar. Yani e, çok büyük sıkıntıya sebep olur. Çünkü o zaman e, Türk lirasındaki e, herhangi bir devalüasyon veya yaşanan herhangi bir olumsuzluk bizim borç ödemelerimizi sıkıştıracaktır. Bakın biz alışveriş merkezlerinin hemen hemen hepsinde perakendecilerimize çeşitli indirimler veriyoruz. Benim yaptığım analize göre yüzde yirmiden fazla bir indirim verdiğimiz takdirde e, bizim borç ifasında e, problemlerimiz doğuyor, beliriyor. O yüzden e, çok dikkatli olmak zorundayız. Yani kurun ne kadar olacağını belirlerken dikkat etmek zorundayız. Bankaların geriye dönüşü e, ödemeleriyle ilgili e, dediğim gibi T L'ye mutlaka dönmek zorunda bankalarda e, bu karar karşısında. Çünkü nitekim bakın leasing firmalarının da alacakları T L'ye döndü.
<laughs> Orada da orada da evet, orada da pek parlak bir tablo yok ama bankalarda.
E, ama o, evet orada evet orada da bir fonlama problemi çıkacak, doğacak dolayısıyla. Bakalım hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. E, <laughs> elimizden geleni yapacağız. Hepimiz ayakta durmaya çalışacağız.
Peki, Allah kolaylık versin Hulusi Belgü.
Sağ olun.
Hoşça kalın, kolay gelsin.
Teşekkürler. İyi günler.